Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süper Bear Adventure oynuyoruz arkadaşlar. Ninja ile videosunu gelmesini istiyorsun Brawl, Brawl Stars'ta abone olun. on dört abonede Ninja ile herhalde güzel bir video yaparız. Ortakta biraz konuşuruz, sonra haber verdikten sonra videomuzu yayınlarız arkadaşlar. Emirhan Emirhan Kuri'yi çok seviyorum ya, adam ya. Kendisi abim abi çok güzel bir video var. Ben onun gibi olmak bir gün. Arkadaşlar siz Mehmet Veysel'i tanıyor mu bilmiyorum. Aşağı linkini bırak bırakayım mı yani bilmiyorum. Bırak mı? Arkadaşlar iki dakika. Arkadaşlar videoyu devam arkadaşlar, iki dakika. İşim çıkıyor benim her yerde ya. Bir gün Antalya'da işim mi çıkacak acaba? Merak ediyorum ben. Antalya'da bugün işim çıkabilir arkadaşlar. <laughs> Kafayı yedim oraya. Gerçi ben de çok küçük arkadaşlar. Evet. Ta oraya zıplayacağım herhalde. Evet, çok güzel. Aya. Arkadaşlar e, şimdi ne biliyorum arkadaşlar. Ne yapsam? Lan düşeceğim. İki canım kaldı. İki canım kaldı abi benim, bırak ya. Barak diyorum hala. Bırak ya benim, bırak bırak. Neyse arkadaşlar yarış yapacağım. Daha çözüm yok. Ya bu şaka mı? Tam tersi, bu ne kadar kötü bir oyun. Valla hangi bunu aslında bu tuşları bak. Bu iki dokunduğum şu tuş var ya. Aslında bunlar burada olacak. Ya yanlış yapmışlar. Zorlaştırmak içindir bence.
Arkadaşlar ben bu bununla çöldeyim. Ama ben hep kışta oynuyorum. Kış güzel mod. Oo. Allah döveceğim kendimi. Şiddet yoktur bu arada. Hayır. Hayır, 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 hayır. Oh be. Neden bitiyor acaba merak ettim be. yüz elli kilometrelik ben ne olduğunu şu an anlamadım. Lan sussanıza lan. Susmuyorlar, kafayı yiyeceğim şu yan alt tarafta bir komşumuz var, döveceğim onu. Hangi tuşta hangi tuş oynayacağım şu an bilmiyorum. Gel şunun sesini aç. Biraz aç sesini. Çok telif yemiyor. Aa, telif yemiyor. Telif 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 telif. Hiç telif yemiyor. Oyunu çok karıştırıyorum. Bunu yapanlar, bunu yapan bir Optimus Prime. Lan ne zaman duracak ne zaman? Oy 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 oy. Ateşin gibi. Evet arkadaşlar şu an kafayı yemek üzereyim. Yemek için one, two, three. Sonra.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar değildir. Arkadaşlar iki dakika bekleyin, geliyorum. Çıkış yapalım. Kafayı stres attı. Oyunu biraz izledim. Bayağı zor oynuyorum ya. Ben şurada durayım ben. Ben şurada çıkış yapayım. Pip pip pop pop. Aç. Bunu kaç kere oynadım. Burası ne tüpler. Özledim. Çok güzelmiş be. Kaza sebebi yok artık. Dediğim kadar kaza yaparım. Evet. Artık istediğim kadar kaza yaparım. Lan ya. Evet, Ninja ile yine video gelmesi istiyorsa, Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız abone olacaksınız. Bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bye bye.